Hepinize merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle Warp House Simulator oynuyoruz. Ee, bildiğiniz üzere ben bu e, bu oyunun videosunu yani sessiz bir şekilde çekmiştim. Şimdi sesli olarak e, sizlere çekiyorum. E, oyun <clears throat> arkadaşlar ayarlar falan, yani gördüğünüz gibi R T X falan açabiliyorsunuz. Yüksek yapabiliyorsunuz. Yani ayarları bu şekilde arkadaşlar. Bak mesela burada e, hassasiyeti zıpla falan varmış. İleri git falan var. Mesela çömele falan var. <laughs> Çok enteresan. Evet, oyunumuza direkt başlıyoruz. Burada kayıt yükle falan var. Oyuna katıl var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu lobiye katılabiliyorsunuz. Yani arkada oynayabiliyorsunuz. <clears throat> Şimdi şurada yeni oyun diyelim. Ee, biz <laughs> şu basitte başlayalım arkadaşlar. Sonra sıkıntı olmaz. Ha, ayarları değiştir diye bir tane equipment kazandık. Evet, çok enteresan. Ay, bakalım eğitim diyor. Stokları yenileme falan diyor. Ee, bu arada arkadaşlar ee, gördüğünüz gibi kedi kedimiz var. Gördüğünüz gibi. Şuna bak, şunun tatlı pet var. Ana kedi, kedi bir şekilde sevebiliyoruz mu? Bu ne, kalp çıkıyor lan, bu ne? Oğlum kedi de kalp çıkıyor lan, bu ne? Bu arada arkadaşlar şöyle bir etrafı bir gezelim ya. Köpeği sev sevebiliyoruz mu? Yok, sevmiyoruz. Motorumuz varmış. Burası ne hocam? Buraya giremiyoruz hala. Çok <laughs> enteresan. Evet burada ee, evet amcamız yürüyor. Keltoş amcamız. Enseye şaplak olmuyor tabii. <laughs> Neyse. Ve biraz etrafı gezelim arkadaşlar. Yani <clears throat> aa, burada kölge falan var. Burada bizim kölge, ama bizim karakterin kölgesi var, bakar mısınız? Neyse. <laughs> Aa, buralara pek gidilmiyor. Evet, çok enteresan durumlar. Ee, şuraya bakalım bir. Ama oyunu bayağı güzel yapmışlar, bakar mısınız arkadaşlar? Üü, enteresan. <clears throat> O bize vap, bu ne lan? Enteresan enteresan şeyler. Ee, atlayamıyoruz, çok enteresan. <laughs> Atlanmıyor da zaten. Aa, buraya reklam koymuş arkadaşlar. Bu ne? Kız resmi koymuş ve bu ne? altmış dokuz natural mi? Ne diyorsun hocam? <laughs> Birazcık da şuralara bir bakalım. Yani e, ilk oyunda bayağı bir e, şey yapmıştık arkadaşlar. Yemekti bilmem neydi falan, onları yapmıştık. Orada gördüğünüz gibi bir basketbolları falan var. <clears throat> Bu ne hocam? Aa, bir dakika. Aa, bakın cami var. Bak. Aa, giremiyoruz. Neden hocam ya? Neden ya? Biz neden buralara giremiyoruz ya? Çok enteresan değil mi? Biz neden giremiyoruz hocam? <laughs> Şöyle şuraya giremiyoruz, bak şuraya. Hocam ben buraya niye giremiyorum? Yani et, bak şuraya gidemiyoruz. Çok enteresan. Neyse. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, bayağı bir gezdik. Hmm, evet buradan da çıkamıyoruz. Enteresan. Normalde buraya e, Çıkabiliyor muyduk? Bilemedim ama. Neyse. Hocam biz e, bu camiye gidemedik yani. Enteresan. Buraya girebiliyoruz mu? Yok. Heh, enteresanmış. Buraya hocam. Ha, buraya da giremiyoruz. Aa, bau, çok kötü. Evet, şurada çok garip şeyler var. Aa, çayımız gelmiş hocam. Çay may bir şeyler gelmiş. Aa, koltuk falan değişmiş. Aa, bakın. Oğlum bu ne? Aa, bu ne? <laughs> Bunlar ne hocam? Fotoğraf ne? <laughs> Ben bu oyun bildiğin bayağı bir e, garip şeylere gitti arkadaşlar. E, aa, burada çorba falan gelmiş. Aa, çorba istasyonu bu ne? Ana. Eyle temizle değil ha, bu ne? Bu arada arkadaşlar oyunun e, şu sesine bir bakmam lazım. Oyunun sesi gördüğünüz gibi kısılmış. Ay ben böyle şeyin işine diyeceğim arkadaşlar. Çünkü her seferinde bu oyuna girdiğimde şu ana ses neden sıfırlanıyor bak. Her seferinde oyun böyle sıfırlanıyor. Ben çözemedim yani. Yani oyunun sesinin niye gelmediğini ben de o şekilde anlamış oldum yani. Ya arkadaşlar yemin ediyorum, e, oyuna girdiğim zaman neden böyle oluyor hep? Aa, bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi bak şu e, acı sos falan gelmiş. Enteresan. Yani kusura bakmayın. Az önce oyunun sesi yoktu ama ben onu hallettim gördüğünüz gibi. <laughs> Başka bir şey var mı ya? Bir dakika ya. Başka bir yenilik falan var mı arkadaşlar? Ona bir bakalım. Aa, gördüğünüz gibi bak lavaş ısıtıcı falan var. Oo, çok iyi. <clears throat> Yani e, bayağı bir... Aa, bir dakika. Ana what? Ne? Aa, yine bir tuvalet var hocam. Yine tuvalet var hocam. Tuvalet var. Kapıyı açamıyoruz. <clears throat> Olamaz. Yine tuvalet var. Aa oğlum. Aa, bir de çay falan var la. Bu ne? E, galiba şu kediye mama vereceğiz arkadaşlar. Herhalde öyle olacak ki diye düşünüyorum. <clears throat> Aa, burada kağıdımız var la. Bu ne? What? Hihi, harika. <laughs> Neyse hadi hocam. Ben e, ne yapıyoruz şimdi? Ne diyormuş? Vurgulanan diyor bilgisayar kullanarak diyor. E, restoranda bazı stokları yenileyebilirsin diyor. Tavuk döner, e, marul kasası, lavaş paketiymiş hocam. Aa, bu ne? Aa, servis tepkileri aşağıdaymış ya. Ve burada da var. Ana, normalde şuradaydı. Neyse. Şimdi <clears throat> hmm, evet. Hmm, ne yapalım? Marketten alalım. Değil mi? Tavuk döner, lavaş paketi ve marul kasası. Evet, şöyle bir sipariş onaylayalım hocam. Orada yedi dakikayı doldurduk hocam. yedi dakika. Aa oğlum şuna bak. Uyuyor. Şuna bak. <laughs> Hay Allah'ım ya. Neyse. Evet, şöyle bir alalım hocam. Şöyle bir götürelim.
Ben şuraya takabiliyorum, takamıyorum çünkü açılmıyor. O yüzden şunu şöyle bir açalım. Bunu alıp buraya koyalım. Böyle bir koşa koşa alalım. Şunu da alacağım. Hmm, böyle bir marulları şöyle koyalım. Bu da şu hareketimizi bir dakika hocam. Şu hareketlere bakalım bir, evet, ifadeler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar karakter şöyle bir oynuyor. İlk, hani e, bunu ilk videosunda bunu yapmamıştım. Yani garip garip yanlış yanlış hareketler var hocam ama şöyle garip garip şöyle oynama hareketi var. Şöyle bir hareketimiz var. Evet, şöyle bir hareket var hocam. Şimdi şöyle bir hareketimiz var. Bu ne? Aa, bu oynuyor. Abi ne lan? <laughs> Çok garip. Adam oynuyor. Tamam hocam yeter oynama. Aa, bu kedi neye bakıyor lan? He, aa koşuyor. <laughs> Enteresan. Şimdi dur, şunu da bir alalım. Şunu da şöyle koyalım hocam. Şunu da bir açalım. E ben bunu bir e, ne yapalım? E bunu ben bir şöyle bir e, koyayım diyeceğim de. Yok, şöyle koyalım ya. Böyle daha iyi. Şimdi aslında şey bir tane alıp mesela şöyle yapsak üstüne koyabilir miyiz ya? Yani şunu alıp böyle. Ha yok, koyamıyorum. Hay Allah'ım ya. Yapacak bir şey yok gençler. Şimdi ben malzememi almıştım ama şu dur. Şunu ben bir koyayım. Şunu da hmm. araya koyalım hocam. Şunu da alalım ve böyle bir şey yapalım ve böyle hızlı hızlı yani şöyle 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 alalım hocam. Enteresan. <clears throat> Yani bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. E, bu oyunun artık tam sürümü, öyle diyeyim. Çünkü ben normalde bunun e, tam sürümünü çekmemiştim. Yani oyun daha çıkmamıştı. Ben de öyle e, çektiydim videosunu da tam sürümü değil tabii. Şimdi tam sürüm olarak çıktı arkadaşlar. Şimdi şöyle koyalım. Şöyle yapalım.
Hocam onu bana, bana bir ver ya. Heh. Şöyle bir bitsin hocam bu. Ondan sonra vın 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 olsun. Buradan bir ne yapalım hocam? Ee, müşteriler gelmeden önce hazırlık yapmak şart diyor. Dönerini pişir kes diyor. Biraz marul doğra. Lavaş paketini aç diyor. Lavaş paketini açmıştık değil mi? Aynen. Açmıştık. Ee, bunu da keseceğiz galiba. Böyle pişsin ne? Galiba pişti. Şunu bir kes bakayım. Evet, şuraları bir keselim. Evet, tekrar bir pişsin burası. Ee, hazırsan diyor tabela ile etkileşime geç, e, geçerek günü başlatabilirsin falan diyor. O yüzden şöyle open diyoruz. Müthiş bir şekilde oyunu başlatmış olduk. Ve e, oyun demişim lan. <laughs> Ne oyunu hocam? on bir dakika olmuş hocam. on bir dakika olmuş. on bir. Evet, amcamız gelmiştir. Amca bey nasılsınız? Evet, iyi misiniz? Evet. Ne istemiş hocam? Marul ve döner. Hühü, harika. Adamın biri marul ve döner istemiş. Abi bir dakika hocam, ısıtmamız lazım. Ha, olmuyor öyle yani. Şimdi bu ısınıyor değil mi hocam? Aynen, şu an lavaşlar ısınıyor. Is-, direkt ısıtmadan vereceğim gibi. <laughs> Neyse. Hocam bir dakika. Şöyle koy bakayım. Şöyle keselim. Yoksa dın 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 kalmayacak sonra. Hmm. Hocam. Ben marulu buraya koydum değil mi? Hoca böyle değil ya. Neyse hocam aldık. Tamam dur dur aldık dur. Heh. Neydi hocam, marulu değil mi? Ha, evet. Isındı değil mi hocam? Şöyle saralım bir. Evet sardık. Ve sıcak sıcak ad-, adama vereceğiz hocam. Vereceğiz vereceğiz. Evet. Gel bakalım. Abi bir dakika. O, arkadaşlar bak normalde masa kaç mı? Masa no iki. Şuradan yani karışmasın diye şuraya ma-, masa no iki diye. Yani <laughs> enteresan. Ho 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 değil mi hocam? Yani şimdi evet, o bayağı bir çoğaldı müşteriler hocam. Şu bunu gönder hocam. Bunu gönder, tamam. Evet, enteresan.
Hmm. Bir de, e, dönerli marul istiyor. Evet, şöyle bir hazırlayalım mı? Yamuk olmasın hocam, bir dakika. Şunları bir, şu lavaşları pişirelim ya. Değil mi gençler? Evet. Şunlar bir pişsin bakalım. Bir yer varsa şu da pişsin hocam. Böyle bir şu da pişsin. Evet. Hepsi bir pişiyor hocam. Dört tane lavaş pişiyor şu an. Yani Allah'tan yanmıyorlar ha. Hani pişiyor ama e, Allah'tan yanmıyor. Yani mesela düşünsene biz gerçekten. <laughs> Evet, masa no üç hocam. Şu üçü al. Bu üç. altı var hocam. Dur dur bir dakika. Geri koyun. Böyle bir yapak da altı var değil mi? altıyı buraya koyacağım. beş var. Evet dur. Bunu geri koy da yanlış olmasın. Evet, masa no beş. Hmm, şunu koyalım. Müthiş. Şimdi. Ne diyordu hocam? Ee, döner marul. Hı. Enteresan. Şu şunlara bir hocam dönerle koyalım. Marulları da koyarız. Yapacak bir şey yok. Değil mi? Keselim şunu bir. Evet. Enteresan. Bir şey pişir hocam şunu ya. Neyi bekliyorsun? Şimdi şöyle bir hızlı bir şekilde hocam. Evet. Şöyle bir alalım. Evet. Koy hocam. Kaç tanesi ma-, marul döner istiyordu hocam? Bu karışmasın. Şimdi iki tanesini atalım, bir tanesi atmayalım. Şöyle bir al bakayım. Şunu at hocam. Ee, şunu al. Buraya at ve buraya atma hocam. Çünkü yani <clears throat> galiba üç kişi falan onu istiyor. O yüzden şunları da bir gönderelim hocam içeriye. Bunlar beklemesin ayakta. Amca bey, sende bir şeylik var ha. Bu amca içmiş arkadaşlar. Birader sen içtin mi? Ee, bu adamı dövemiyorum ya. Abi ne lan? Bu nasıl, bu nasıl açıldı ha? Tövbe yarabbim. Biz burayı açabiliyor muyduk ya? Tövbe yarabbim. Oğlum bu adam içmiş ya. Vallahi içmiş ya. Baksana. Aynı böyle adalar sahilinde bekliyoruz gibi e, şeyler var. Bu ne lan? Aa, what the hell? Bu ne? <laughs> Enteresan. Aa, bu amca galiba e, bitirmiş. Bunu böyle atabiliyoruz mu? Şeye. Aa yok, pardon. E peki abicim, e, bu kediye ne vereceğiz?
Bu kediye biz ne vereceğiz hocam? Ama ben e, adamları bekletiyorum orada. Şimdi hocam şunları sar bakayım. Şöyle sardık mı hocam? Şu da sarıldı mı hocam? Tamam şimdi. Şunu al bakayım. Ee, masa üç neyi istiyordu hocam? Marullu mu? Çevir bakayım. Tamam. Ee, bu ne? Hocam karışmasın. <laughs> Ee, biraz sıkıntılı ama. Ee, şimdi masa altı yok. Masa beş. Masa beşi bunu götürelim. Ee, bir dakika hocam. Ee, şunlar şurada kalsın da. Ve masa altı mıydı lan? Aa, bir dakika. Masa altıya şunu götüreceğiz. Hmm, bu masa altı hocam. dokuz olarak görünmüyor hocam. altı. Hmm. Hocam bilmiyorum. Masa altı galiba, evet. Bakalım bir. Hocam şu. Wow diye bekliyor hocam. Şimdi masa üç. Neredesin hocam? Hmm, şunu vereyim. Harika. Masa beş hocam. Masa beş ne istemiş? Evet, masa beş onu. Evet, şunu ver bakayım.
Ah.
Aa, değil mi? Harika. Ya bir dakika arkadaşım ya. Vallahi böyle böyle tepsimi yetmeyecek. Neci anlamadım. Böyle garip garip. Şimdi bu şeyi masa yedi e, bilmiyorum <laughs> şimdi. Marullu bir şey istemiş masa yedi. Nerede lan bu yedi? Allah belanı versin. Şu yedi. Ma- masa yedi hocam. Masa yedi şuraya.
Ooh.
Uuu, değil mi hocam? Uuu. <laughs> Harika. <laughs> Onun sesleri falan gayet iyi yapmışlar. Bu arada bu amca neyi bekliyor? Ee, şöyle bir gönderelim. Ama biz kediye nasıl mama vereceğiz? Onu anlamadım. Acaba kediye mama alabiliyor muyduk? Şimdi. Masa no. Evet hocam sekiz. Dur. Ben şimdi şöyle bir ısıtayım. İki tane. O zaman bunlar böyle kalacak. Evet. Ve iki tane normal döner değil hocam. Herkes böyle.
E, şunu al. Şunu al. Şöyle. Sar hocam. Evet, iki umut kazandık yine. Hatasız gün. Evet. Hatasız gün. Evet. Çok enteresan. Şöyle dönerleri al hocam. Şunu da al. Evet. Kaçtı hocam? sekizde birmiş hocam. Şimdi ee, bir dakika. Hah. sekizde şu da bir olması gerek. Hocam siz diğerlerine getireceğiz hocam. Masa kaç lan bu? üç mü bir mi? Bir dakika la dur, yanlış olmasın. Bir salise. sekiz bu. Oğlum masa sekiz ile bir işte. sekize götüreceğiz ya. Allah'ım yarabbim ya. Daha içkili misin nesin? Adam içmiş hala yeah diyor. Şunu bire verebiliyoruz mu hocam? bir. Hanginize veriyoruz lan bunu? Aa dur pardon hocam, dur ya pardon. O değil.
Yes.
<laughs> Yanlışlıkla adama verdik ya, Allah kahretmesin. Oğlum şaka mı bu? Oğlum marullu döner istiyor adam. Marullu döner. Yanlışlıkla adama verdik. Olacak iş değil. Aa, enteresan hocam, enteresan. Enteresan şeyler oluyor. Ya şu şeyleri bir topla hocam ya. Allah Allah. Şimdi şunu koy hocam. Bir dakika çöp atmadık. Şunu da bir dakika hocam, çöpe atmadık. Heh. Yani şöyle bir şunu da paramızı almadık hemen. Şu alalım. Yani enteresan. Başka var mı hocam? Yani dur, elimizdekini buraya koymadık ki. <laughs> Ne enteresan değil mi? Yani bildiğin kafamız beynimiz durdu yani. What the hell? Lan çöpe atmadık ki. Oğlum şu hayvancı yem nasıl alacağız ya? Ben onu anlamadım. Enteresan. Ya çöpe atmadık. Şimdi. Başka bir şey var mı masada? Hiçbir şey yok. Sadece şu masa dört, dört istiyor hocam. Bununki neyle istiyor? Marul mu? Al sana marul hocam. Al sana marul. Al sana marul hocam. Al sana marul. Zaten dört olduğu belli hocam. Koy bakayım. Ne oluyor abi? Aa, <laughs> ne oluyor ya? Tövbe yarabbim. Adam sanki bir şey olmuş gibi. Tövbe yarabbim. <laughs> Çok enteresan. <laughs> Ay yemin ediyorum bunalım geçirdim ya. Allah'a bunalım geçirdim. Bu ne böyle? Gel ya. Amca. Onu ben bir alayım şöyle bir. Şunu al. Hocam kedi aç kaldı ya. Vallahi aç kaldı ya. Milletin karnı karnı doydu. Gariban aç kaldı ya. <laughs> Hocam rica ediyorum şu hayvancağıza bir şey alamıyoruz mu? <laughs> Ee, bir dakika hocam ya, ben bir şuraya bir bakayım. Ee, marketten hocam bu marul kasası değil de bu şeyden alamıyoruz. Bu da böyle ya. Şunu hocam şu level dokuzda ne alabiliyor? Hmm, özelleştirmeler ne? Aa, level iki hocam. Aa, level ikide böyle mi oluyormuş? Enteresan. Ben nerede level iki oldum? Hı. Ne? Bunlar böyle mi oluyordu? Aman. Evet. Tasarımları falan bu şekilde aktifleştirebiliyormuşuz. E niye ben böyle yapmadım hocam? Hı. İki saattir bunlarla uğraşıp durdum ya. Zaten aktif durumda da başka bir şey yok herhalde. Evet şu an öyle yaptık gibi görünüyor. Geliştirmeler ne hocam? Hmm. Aa, ya- yakında geliyormuş. Ne? Bunlar daha açılmamış herhalde. Yani leveller biraz garip olduğu için. Böyle çalışan ne? Aa, çalışan alabiliyoruz mu hocam? Bir dakika ya. Hey garson level ikide alınıyormuş. Allah kahretmesin. Bu şaka mı ya? Level. Oğlum bu ne? Kasiyerde alamıyoruz. Level altıymış Allah kahretmesin. Level iki mi? Hı. Aa bir dakika, isim değiştirebiliyor. Dükkan adını değiştir. Warpause değil hocam, dur. Hmm, şey yapalım. Ee, şöyle yapalım. Ee, dur. Fatih Dönercilik diye yazsam olur mu acaba? Dönercilik. Evet. Aynen hocam. Fatih Dönercilik çok iyi. Enteresan. Oo, artık dükkanın ismini de değiştirdik. <laughs> Enteresan oldu. Bakalım bir hocam. Ha evet bakın. Fatih Dönercilik. <laughs> Çok enteresan olmuş lan bu. <laughs> Çok garip. Neyse. Bunda değişiklik var mı ya? Sanki bir ya aslında yerleri mesela silme gibi bir şey olsaydı iyiydi ya. Yerler çok kirli görünüyor. Ben ne yapacağım ben? Ha, uyumaya mı gideceğim? Aa, kedi de uyumaya gitmiş ne? Ya biz bu kediye nasıl mama alacağız arkadaşlar, bilen var mı? Oğlum anasını satayım. Ee, milletin karnı doydu. Hayvancağız aç kaldı ya. Gariban aç kaldı. Evet, gün sonu.
Total gelir iki yüz yirmi ikiymiş. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Gördüğünüz gibi yağmur falan yağıyor. Normalde yağmur yağmıyordu ve artık yağmur da yağmaya başlamış ama şöyle bir durum var. Bu yağmur nasıl yağdı? Hava güllük gülistanlık ve yağmur yağıyor. Çok enteresan. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha e, sonuna gelelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.